Kilo vermeyi düşündüğünde aklına ilk gelen şey muhtemelen ne yediğindir, değil mi? İşte salatalar, proteinler, karbonhidratları kesmek falan. Peki ya sana asıl meselenin ne yediğin değil, ne zaman yediğin olabileceğini söylesek? Bize gönderdiğin bu kaynak tam da bu konuya odaklanıyor. Aralıklı oruç.
Evet ve bu sadece bir trendten çok daha fazlası aslında. Arkasında ciddi bir bilimsel merak var ve giderek artan sayıda araştırma var. Yeme alışkanlıklarımızın, yani biyolojimizle nasıl bir dans içinde olduğunu anlamak için müthiş bir alan.
Kesinlikle. Bugün de senin için bu konuyu etraflıca bir inceleyeceğiz. Elimizdeki makale aralıklı orucun en popüler üç yöntemini masaya yatırıyor. Alternatif gün orucu, beş iki diyeti ve zaman kısıtlamalı yeme. Misyonumuz bu üç yöntemden hangisinin kilo kaybı için gerçekten daha etkili olduğunu ve metabolik sağlık üzerindeki etkilerinin neler olduğunu ortaya çıkarmak.
Hı hı. Ama sadece hangisi en iyisi sorusuna değil, aynı zamanda bu yöntemlerin arkasındaki mantığa, potansiyel faydalarına ve tabii kimler için uygun olup olmadığına ve bakacağız. Bu beslenme konusunda sıkça unuttuğumuz o bir beden herkese uymaz ilkesini anlamak için harika bir fırsat.
Pekala, o zaman başlayalım. Şimdi geleneksel diyetler sürekli bir kalori açığı yaratmaya odaklanır. Hani şu günlük beş yüz kalori daha azal mantığı. Ama bu zihniyet insanı sürekli bir yoksunluk hissine sokuyor. Aralıklı oruç sanki farklı bir felsefe sunuyor.
Tam olarak öyle. Buradaki temel fark şu. Sürekli bir kısıtlama yerine vücuda belirli zaman dilimlerinde, yani bilinçli olarak dinlenme ve yenilenme fırsatı tanıyoruz. Mesele sadece matematiksel olarak daha az kalori almak değil, vücudun hormonal ve hücresel tepkilerini yeniden düzenlemek. Kalori saymaktan çok zamanı yönetmeye odaklanan bir paradigma değişimi bu.
Bu paradigma değişimi lafı önemli. Çünkü kalori saymak insanı sürekli bir yasak zihniyetine sokuyor. Bunu yiyemem, şundan kaçınmalıyım gibi. Zamanı yönetmek ise daha çok bir kontrol ve yapı hissi veriyor olabilir.
Kesinlikle. Disiplini neden ne zamana kaydırmak yiyeceklerle olan ilişkiyi olumlu yönde değiştirebiliyor. Cezalandırıcı bir kısıtlama yerine daha çok yapılandırılmış bir özgürlük sunuyor.
Anladım. Peki bu yöntemleri tek tek ele alalım o zaman. Kaynağın bahsettiği ilk model alternatif gün orucu, yani A D F. Dürüst olmak gerekirse bu kulağa neredeyse imkansız geliyor. Bir gün boyunca hiçbir şey yememek mi? İnsanlar bunu gerçekten nasıl başarıyor?
Bu en zorlayıcı model. Doğru. Saf A D F'de bir gün sıfır kalori, ertesi günse tamamen serbest yeme düzeni var. Ama bu yüzden bunun çok daha uygulanabilir bir versiyonu popülerleşmiş. Modifiye A D F, yani M A D F.
Ha.
Bu modelde oruç günlerinde tamamen aç kalmak yerine normal kalori ihtiyacının sadece yüzde yirmi yirmi beşi kadar, yani yaklaşık beş yüz altı yüz kalori tüketiliyor.
Ha, tamam, bu daha mantıklı geldi şimdi. Bu süreci çok daha katlanılabilir kılıyordur.
Kesinlikle, psikolojik ve fizyolojik olarak.
Peki bu bir gün ye, bir gün yeme modelinin arkasındaki mantık ne? Metabolizmayı yavaşlatmıyor mu bu durum?
Tam tersi. Buradaki teori metabolizmayı sürekli şaşırtmak. Vücut sürekli bir kıtlık moduna girip kendini korumaya almak yerine bir gün bolluk, bir gün kısıtlama döngüsüyle karşılaşıyor. Bu değişkenlik metabolizmanın yavaşlamasını önleyip yağ yakımını teşvik edebiliyor.
İlginç bir yaklaşım. Peki ikinci model beş iki diyeti. O nasıl işliyor? Bu daha tanıdık geliyor kulağa.
O, A D F'nin haftalık bir plana dökülmüş hali gibi aslında. Haftanın beş günü normal, sağlıklı bir şekilde besleniyorsun. Kendi seçtiğin ama genelde ard arda olmayan iki günde ise yine o beş yüz altı yüz kalorilik kısıtlı beslenmeyi uyguluyorsun.
Bunu anlıyorum. Yani diyelim cuma akşamı arkadaşlarla bir yemeğim var, bu planı bozmaz. Sadece o haftaki oruç günlerimi pazartesi ve çarşamba olarak belirlerim. Bu sosyal hayatı olan bir insan için diyeti sürdürülebilir kılan en önemli şey olabilir.
Kesinlikle esnekliği en büyük avantajı. Bu model insanı o ya hep ya hiç zihniyetinden uzaklaştırıyor. Bir gün plan dışına çıksan bile bütün hafta mahvolmuş olmuyor. Ve sonuncusu, muhtemelen en popüler olan zaman kısıtlamalı yeme, yani T R E.
Evet, şu meşhur on altı sekiz, herkes bunu konuşuyor. Bütün öğünlerini sekiz saatlik bir pencereye sığdır, geri kalan on altı saat aç kal. Bu kadar popüler olması en etkili olduğu anlamına mı geliyor peki?
Popülerliğinin ana sebebi günlük hayatı entegre etmenin diğerlerine göre daha kolay olması. Çoğu insan için bu, sabah kahvaltısını atlayıp öğle yemeğiyle güne başlamak demek. Veya akşam yemeğini biraz öne çekip sonra mutfağı kapatmak. Mekanizması basit. Vücut on iki on dört saatlik açlıktan sonra enerji için glikojen depolarını tüketip yağ yakım moduna, yani ketozise geçmeye başlıyor.
Tamam, üç modeli de anladık. Biri oldukça sert ama değiştirilebilir bir aç-tok döngüsü, diğeri haftalık esnek bir plan, üçüncüsü ise günlük bir zaman çizelgesi. Bütün bu teoriler harika ama gelelim en can alıcı soruya. Veriler ne diyor? Bu üç yöntemden hangisi kilo kaybı konusunda gerçekten en etkilisi?
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Yapılan geniş çaplı meta-analiz, yani birçok araştırmanın sonuçlarını birleştiren çalışma, öncelikle şunu ortaya koyuyor.
Aralıklı orucun tüm türleri genel olarak bakıldığında geleneksel kalori kısıtlamasıyla benzer oranlarda kilo kaybı sağlıyor. Yani aralıklı oruç sihirli bir şekilde daha fazla kilo verdirir demek tam doğru değil.
Ama
Evet, bu üç model kendi aralarında karşılaştırıldığında veriler bir tanesinin biraz daha öne çıktığını gösteriyor. Kilo kaybı açısından en tutarlı ve en yüksek sonuçları veren model alternatif gün orucu. Özellikle de o bahsettiğimiz daha yumuşak olan modifiye A D F versiyonu.
bir dakika, bu beklemediğim bir sonuç. Ben en popüler olan on altı sekizin en etkili çıkacağını düşünürdüm. Demek ki popülerlik ve etkinlik her zaman aynı anlama gelmiyor. Peki neden en zor olanı en çok işe yarıyor? Metabolik olarak neyi farklı yapıyor?
O metabolizmayı şaşırtma teorisi pratikte gerçekten işe yarıyor gibi görünüyor. Vücudun adaptasyon sağlamamasına izin vermeyen bu sürekli değişkenlik, kilo kaybı platosuna girme olasılığını azaltıyor olabilir. Daha yoğun bir müdahale olduğu için daha belirgin bir sonuç veriyor.
Anladım. Peki A D F en hızlı sonuçları veriyorsa neden herkes bunu yapmıyor? Diğer yöntemlerin esprisi ne o zaman?
İşte burada etkinlik ve uygulanabilirlik arasındaki o kritik denge devreye giriyor. beş nokta iki diyeti kilo kaybında A D F kadar agresif olmasa da esnekliği ve sosyal hayata uyumu sayesinde insanlar tarafından çok daha uzun süre sürdürülebiliyor. Yani kısa vadede en hızlısı A D F olabilir ama uzun vadede istikrarla uygulanan beş nokta iki daha başarılı sonuçlar getirebilir.
En hızlı giden araba her zaman en iyi araba değildir yani. Özellikle de her gün işe gidip gelmek için kullanıyorsan.
Çok mantıklı. Peki ya herkesin konuştuğu zaman kısıtlamalı yeme, yani on altı sekiz, o nerede kalıyor bu sıralamada?
Analize göre zaman kısıtlamalı yemenin kilo kaybı üzerindeki etkisi diğer ikisine göre daha ılımlı. Ancak onun asıl gücü bambaşka bir yerde yatıyor: metabolik sağlık. Tartıdaki rakamda devrim yaratmasa bile vücudun iç işleyişi üzerinde çok olumlu etkileri olduğuna dair güçlü kanıtlar var.
Bu metabolik sağlık meselesi ilginç. Demek ki tartıda bir değişiklik görmesek bile perde arkasında vücut için iyi bir şeyler oluyor olabilir. Kaynak bu görünmez faydalardan daha fazla bahsediyor mu?
Kesinlikle. Hatta kaynağın en çok vurguladığı noktalardan biri de bu. Asıl hedef sadece estetik bir değişiklik değil, uzun vadeli sağlık kazanımları olmalı. Ve bu noktada aralıklı oruç gerçekten parlıyor. Mesela otofaji diye bir kelime geçiyor. Kulağa çok bilimsel geliyor.
Anlamı müthiş. Otofaji, kelimenin tam anlamıyla kendi kendini yemek demek. Vücut, uzun açlık periyotlarında enerji ve kaynak bulmak için hasarlı, yaşlı veya işlevsiz hücre bileşenlerini parçalayıp geri dönüştürüyor.
Adeta hücresel bir bahar temizliği yapıyor. Bu, yaşlanma karşıtı ve hastalıklardan koruyucu bir mekanizma.
Vay canına, vücudun kendi kendini onarması için ona zaman tanımak gibi bir şey bu. Başka ne gibi faydalar var?
İnsülin duyarlılığını artırması çok önemli. Sürekli yemek yediğimizde kan şekerimiz ve insülin seviyelerimiz hep yüksek kalır. Bu durum zamanla insülin direncine ve tip iki diyabete yol açabilir. Oruç, insülin seviyelerinin düşmesine ve hücrelerin insüline tekrar duyarlı hale gelmesine olanak tanıyor. Ayrıca bağırsak bariyerini güçlendirerek sindirim sistemini ve bağışıklığı da desteklediğine dair de bulgular var.
Kaynakta bir de stres ve kortizol seviyeleri üzerindeki etkisinden bahsediliyor. Bu bana biraz ters geldi. Aç kalmak vücut için bir stres kaynağı değil midir? Bu nasıl olur da stres hormonu seviyelerini dengeleyebilir?
Harika bir soru. Burada hormesis adı verilen bir prensip devreye giriyor. Hormesis, düşük dozda uygulanan bir stres faktörünün organizmanın savunma ve onarım mekanizmalarını uyararak onu daha güçlü ve dayanıklı hale getirmesi demek. Tıpkı kaslarımızı güçlendirmek için ağırlık kaldırmamız gibi. Kontrollü ve kısa süreli açlık stresi, vücudun genel stresle başa çıkma kapasitesini arttırabilir.
Anladım. Yani vücuda küçük, yönetilebilir zorluklar sunarak onu daha büyük zorluklara karşı hazırlamak. Bu gerçekten büyüleyici. Ama bu kadar faydanın yanında bu işin bir de riskli tarafı olmalı. Yani aralıklı oruç herkes için uygun bir çözüm olamaz, değil mi?
Kesinlikle olamaz ve bu nokta hayati önem taşıyor. Kaynak, özellikle bazı grupların bu yöntemlerden kesinlikle uzak durması gerektiğini net bir şekilde belirtiyor. Hamile veya emziren kadınlar, kronik bir hastalığı olanlar, gelişim çağındaki çocuklar ve gençler ve özellikle de yeme bozukluğu geçmişi olanlar için aralıklı oruç uygun değil, hatta tehlikeli olabilir.
Yan etkileri de cabası. Baş dönmesi, halsizlik, beyin sisi gibi. Özellikle vücut alışana kadar bu tür zorluklar yaşanabilir. Bir de aşırı yeme eğilimi riski var ki bu benim aklıma en çok yatan tehlike. on altı saat uslu durduktan sonra o yeme penceresi açıldığında kontrolü kaybedip bütün bir pizzayı on dakikada yeme ihtimali.
Bir arkadaşına çok iyi gelen bir yöntem senin için tam bir kabusa dönüşebilir. Önemli olan senin yaşam tarzına, sosyal düzenine, enerji seviyelerine en uygun ve en önemlisi uzun süre devam ettirebileceğin yöntemi bulmak. Ve tabii ki yeni bir beslenme planına başlamadan önce mutlaka bir sağlık uzmanına danışmak şart.
Bu altın kuralı bir kenara not ettik. Kaynakta son bir nokta daha vardı ki bence en önemli ders bu olabilir.
Oruç sihirli bir değnek değil, tek başına bir mucize yaratmıyor.
Evet, bu çok önemli bir ayrım. Aralıklı orucu bir orkestranın sadece bir enstrümanı gibi düşünebiliriz. Tek başına güzel bir ses çıkarabilir ama asıl harmoni diğer enstrümanlarla bir araya geldiğinde ortaya çıkar. Oruç, bütünsel bir yaklaşımın sadece bir parçası.
Yani on altı saat aç kalıp sonraki sekiz saatte sadece işlenmiş gıdalar, şekerli içecekler tüketirsen bir fayda beklemen pek gerçekçi olmaz. Yeme penceresi açıldığında ne yediğin de en az ne zaman yediğin kadar önemli.
Tam olarak bu. Analiz orucun mutlaka şu unsurlarla desteklenmesi gerektiğini vurguluyor. Mikrobiyom dostu, besleyici ve lifli bir diyet. İkincisi kaliteli uyku. Uyku, hormonların düzenlenmesi ve vücudun onarımı için oruç kadar, hatta belki daha da önemli.
Doğru.
Üçüncüsü stres yönetimi. Kronik stres, kortizol seviyelerini yükselterek vücudun yağ depolamasına neden olur ve orucun faydalarını baltalayabilir. Ve son olarak düzenli hareket.
Evet, kas kütlesini korumak ve metabolizmayı canlı tutmak için şart. Kaynağın sonundaki şu tanım çok hoşuma gitti. Bunu mutlaka paylaşmalıyım. Oruç bir kısıtlama değil, vücuda nefes alma fırsatı sunan bir denge arayışıdır. Bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor.
Kesinlikle bunu bir ceza veya yoksunluk olarak değil, vücuduna verdiğin bir hediye, bir bakım zamanı olarak görmek, sürecin psikolojik boyutunu tamamen olumlu yönde etkiler.
Harika. O zaman bir toparlayalım. Anladığım kadarıyla bu kaynak bize beslenme konusunda temel bir gerilimi gösteriyor. Yoğunluk ve sürdürülebilirlik, en zorlayıcı yöntem olan alternatif gün orucu, en hızlı kilo kaybı sonuçlarını veriyor. En kolay entegre edilen zaman kısıtlamalı yeme ise en derin metabolik sağlık faydalarını sunuyor. Ortada duran beşe iki ise esnekliğiyle uzun vadeli sürdürülebilirliği hedefliyor.
Çok güzel özetledin. Bu da asıl sorunun hangisi en iyisi değil, benim önceliğim ne? Hızlı bir sonuç mu, uzun vadeli bir sağlık yatırımı mı, yoksa hayat tarzıma en kolay uyacak olan mı olduğunu ortaya koyuyor. Ve unutma, yeme pencereni besleyici, gerçek gıdalarla doldurmadığın sürece hangi yöntemi seçersen seç, istediğin sonuçları alman zorlaşır. Aralıklı oruç bir amaç değil. Sağlıklı yaşam alet kutundaki güçlü bir alet sadece. Onu nasıl ve hangi diğer aletlerle birlikte kullandığın başarını belirleyecek.
Peki, bugünkü incelememizi bitirirken bu kaynak aklında nasıl bir düşünce bıraktı? Orucun stres ve kortizol seviyelerini dengeleyebileceğinden bahsettik. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Sürekli dikkatimizin dağıldığı, hep meşgul olduğumuz, bildirimlerin hiç susmadığı bir dünyada yeme zamanlarımızı yapılandırmak hayatımızın diğer alanlarında da bir düzen ve sükunet hissi yaratabilir mi? Belki de orucun disiplini sadece yemekle ilgili değildir, aynı zamanda zihinsel ve zamansal bir öz düzenleme biçimidir. Ne dersin?